Ya arkadaşlar bak bıktım bu O E Ahmet'e hemen gel vs gel vs diyor. Şimdi geldim vs, bakalım ne bok yapacak. Bu arada hassasiyetim koydu. Belki yenebilir, belki yenemez. Bak hiç ses vermiyor. Hiç. Şimdi alacak ses ver, ses ver. Verdim. Bir tane verdim. O hiç vermedi. Bak veriyor mu ses? Yoo. Sikimiyor. Konuştum ben onunla.
Ya bot ya, kütüphane nerede durup durup durup.
Bot işte, bot işte. Bakın bir gram ses verdiği yok. Sonra sessiz oynuyorum bot diyor. E. Ha gördünüz. Ses vermiyor. Her bok yapıyor. Ağlıyor. Sonra çıkıyor. Gördünüz arkadaşlar, gördünüz. Gördünüz.
Ama ama ama.
Broken spirit, disparity, balance bursting at the seams.
Arkadaşlar gördünüz, ağlıyor kodumun botu. Bak davet atıyorum, kabul etmiyor kodumun botu.
Bak bot işte, korkuyor adam olacaksın kodumun botu. Sik kafalı. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar da kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de bunu arkadaşlık eklerinde kabahat zaten. Kodumun botlarını niye arkadaşlık ekliyorum ben? Şu botları sileyim ben. Ondan sonra kimi sileyim? Şunu sileyim, şunu sileyim. Ahmet Eren de bot zaten. X genç yok. Gidelim bana ne amına. Sitayı silmeyeyim. Bak bunlar bot. Bot arkadaşlar. Boş yer kaplıyor. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bu botlar zaten anca ağlar, havlar. Sonra pışma lan pışma. Bir tane ses bile verdiği yok. Sonra ses vermiyorum pusuyorsun. Sikmiyorlar neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Bir de Ahmet Eren arkadaşlarınızla ekliyse çıkartın bence. Öyle bir bot ki. Bir de sen botsun, sikmiyorsun. O E O E Ahmet Eren O E bot kodumun engellisi botu. Görüşürüz.